Arkadaşlar herkese merhaba. Arkadaşlar bugün İngiltere'de bizim 7. günümüz ve şu an bir müzeye geldik. Buradaki müzeye de bakacağız. Sonra da bir tane gemi turuna gideceğiz. Gemi turu dediğim böyle nehirde bir yerde gezeceğiz. Şu anda burada sırada bekliyoruz ve Yefka var. Arkadaşlar müzeye girdik şu an. Burası giriş olduğu için bir şey yok. Öyle bakalım. Arkadaşlar şu an bakıyoruz. Bir şey yok galiba. Bu ne, tırnak mı? Ay yok, resimler var. Değişik değişik. Arkadaşlar burası galiba kültür müzesi falan herhalde. Baksanıza eski fotoğraflar falan var. Değişik değişik heykeller falan. Yine belki Türkiye'den orada kıyafetimiz bir şeyler var mesela. Şurada da bunlar tanrıları mı bunlar, Budizm falan. Bilmiyorum, salladım arkadaşlar. Kusura bakmayın. Birisi vermiş. Ve tabii ki de arkadaşlar yine her müzede olduğu gibi yine turistik market. Şöyle bir şeyler var.
Bir şey çekiyor.
Burada masalar var herhalde yemek yemek için. Bir şey diyeceğim, benim telefonum pembe çekiyor. Bir dakika, niye? Arkadaşlar burada da farklı farklı çeşit heykeller var. Öyle. Bakıyoruz artık. Arkadaşlar burada değişik değişik heykeller var. Merak bir şey diyeceğim, bunların pek gerçek olduğunu sanmıyorum. Gerçek olsalar tamamen kapatırlardı bence. Belki kopyaları falan yapmışlardır ondan. Emin değilim ama belki de gerçektir, bilmiyorum. Arkadaşlar burada oyuncaklar falan var. Bunlar da banyo. Bunlar gerçek artık bence mesela. Kolye. Ver bakalım. Bak burada farklı farklı yerler var. Arkamdaki kız ağlıyor. Nedenini bilmiyorum. Geçmiş olsun bir şey oldu. Olmadıysa da ağlamayın. Aa baksanıza bu ne arkadaşlar? Çok değişik. Çekilir misin? Çekilir misin?
Kendim için istiyorum gibi oluyor şu anda ama.
Çok iyi. Ay buradaki takılar da çok güzel. Evet çok iyi. Greek vases diyor, sunuyorlar. Greek. Burada arkadaşlar farklı farklı heykeller var. Arkadaşlar burası da çok güzel. Burada bir şeyler taşlar var. Asıl olan, güzel olan şey şu çok güzel. Arkadaşlar burada da farklı heykeller var. Baksanıza. Cidden herkes tek pişen ben değilim. 29 derece burası. İçerisi. İçerisi bak, dışarısı değil. İçerisi 29 derece. Öleceğim şu an. Çok kötü. Aa burada heykeller var. Bir şey diyeceğim, bunlar güzel. Şöyle.
Arkadaşlar burada mumyalar var. Ama şu an mumyalara bakamayacak kadar pişiyorum. Size ne kadar sıcak olduğunu anlatamam buranın. Çok kötü.
Çok sıcak.
Çok kötü.
Çok sıcak.
Boğuluyorum cidden. Sanki boğuluyorum.
Çok sıcak.
Antalya'daymışım gibi hissediyorum. Aşırı kötü. Hatta herkes öyle.
Burayı da kestim.
Herkes suratını falan bak.
Hadi gidelim. Hadi gidelim.
Herkes yelpaze falan var. Pişiyorum. Herkese gidiyorum. Daha piştim arkadaşlar. Arkadaşlar burada da böyle şey mumyalar falan var.
Sordum selam. Sıcaktan.
Daha kapılarda. Burada da mumya var arkadaşlar. Arkadaşlar pişiyorum. Başka bir kelime söyleyemeyeceğim. Bu ne? Oğlum. Çok garip.
Kanka hadi.
Burada arkadaşlar suratlı mumya var. Ay burada da mumya var, bekle. Aa, gerçek mumya. Arkadaşlar gerçek mumya bu da. Bu da kalıplar. Ya niye böyle ya? Çok garip.
Diğer yere.
İnsanlar çok daha kısa. Öyle galiba. Arkadaşlar biz şu an müzeden çıktık. Ama o kadar sıcak ki size anlatamam. Herkes boğuldu. Ben çok boğuldum. Şu abiden acaba böyle bir fıskiye istesem mi, sıksak mı acaba üstümüze? Tamam arkadaşlar şu an ise bekliyoruz. Çünkü grubun yarısı bir yerde kayboldu. Çünkü öyle bir vantilatöre bastılar ki şu kadar büyük müzeye bekleyin.
Grubun yarısı kaybetti.
Şu kadar kocaman bir müzeye bize bir saat verdiler. Hatta bir saatten falan daha az. Bir şeye bakamadım. Koşa koşa her şekilde oldu. Biz şimdi buraya alışveriş yapmaya geldik. Ben iki tane tişört aldım. Size göstereceğim.
Türkiye'de aşırı daha pahalı.
Ve şu an burada gösteri yapan bir tane abi var. Gel bakalım. Bakalım. Şu an bir şeyler diziyor arkadaşlar. Ama belli değil. Bir şeyler hazırlıyor. Fokus fokus yapıyor eliyle adam. Bu arada çok gerçekçi yapıyor. Tamam, güzel yetenekleri var ama gitmemiz gerek. Çok güzel yapıyor. Bazı eşyalarını çıkartıyor. Bay bay. Başarının devamını dileriz. Oy. Arkadaşlar abinin gösterisini çektik. Otobüse binince size aldıklarımı göstereceğim. İki tişört aldım. Ama Türkiye'de olmayan, yani hiç bulamadığım şeylerden aldım. Onlara bakacağız. Böyle farklı değişik değişik sokaklar.
Evet. Tabii şu an bu gemiye girdik. Şu an burada saat 11'e kadar duracağız neredeyse. Aşırı güzel. Antalya'mın suyu hepsine geçer. Burada da arkadaşım var. Burada şey var, dönme dolabı var. Şurada da kule var ama şu an gözükmüyor orada. Burada birkaç arkadaş buldum. Merhaba. Şu an baksanıza şuraya, çok güzel. Çok mutlu oldum.
İşte bu videoya çıktık.
Evet. Şöyle birkaç kişi daha buldum. Onlar da video çıkmak istediler. Selam. Gel.
Bakacağım videoya.
Arkadaşlar şu an bir sahil gemideyiz. London Bridge is falling down, falling down, falling down. Arkadaşlar burası hala çok güzel manzaralar var. Şunlara bakar mısınız? Orada da ise erik dalı oynuyorlar. <laughs> Çok eğlenceli. Çocukluk aşkımsın, sen ilk göz ağrımsın. Kimseyi, kimseyi sevmedim senin gibi. Sevdamın uğruna terk ettim her şeyi. Hayatın anlamı Galatasaray. Bizim gemi diskosu bitti. Şu an saat burada neredeyse 10'a geliyor ama hala aydınlık.
Ben düştüm.
Yava düştü. Çok iyiydi.
Beni Melisa düşürdü.
Korona taktikleri ama İzmir Marşı'nı açmadılar.
Bekle şunu aç.
Evet, bana tamam demişlerdi ama demediler.
Bekle. Antalya Kolejiyiz Işığımız elinde.
Biz.